Kane olmasın bu Safa.
Aldım kanka, hemen aldım. Brand banlayıp Kayn aldığına göre ona bir şeklimizi yapalım bir de.
Geçenki olmasın bak Safa.
Hadi bakalım. Çocuk çok tryhard oynuyor lan. Anası babası şey gibi oynuyor ha. LCS oyuncusu gibi oynuyor. Aşırı tryhard oynuyor çocuk.
Twitch değil mi? Abi 1500 oyun oynamış.
Yo, Lissandra inanılmaz tryhard oynuyor çocuk.
1500 oyun oynamış. Kendine göre bir şampiyon bulmuş işte.
Adam acayip tryhard oynuyor chat. Ha, Twitch geldi. Twitch geldi, Twitch geldi. Twitch var burada, görünmez. Ha güzel. Twitch var burada, Twitch. Beni bekliyor. Bir yerde ama.
Nerede?
Q attım, Twitch'e değdi kanka. Lütfen base atmasın o.
Al işte gördün mü?
Ne oldu?
Bana o kadar zarar ki bu adam.
Abi adam flash'ı varmış ya. Farmısınız oğlum. E at bir tane. Git tanklaydın lan. Lan base atayım. O ne?
Biz
Oyna lise. Ona da oyna. Ölmesin bizler. Uzak dur, uzak dur, uzak dur, uzak dur, uzak dur, uzak dur. Uzak dur yavrum, uzak dur, uzak dur. Alayım ben onu. Eyvallah. Tertemiz. Anladım. Ulti attım Lissandra.
Campleyebilseydim çok güzel olacaktı.
Lissandra ulti attı mı?
Lissandra yok.
Tamam. Etkinlik aldım. Güzel de hasar yemiyor ki. Senden de hasar yemiyor. Ben anlamadım. Bu niye hiç hasar yemiyor?
Twitch geldi.
Ultisi gelmedi ya çocuğun. Bana geliyor Twitch buradan.
Çok iyi kaçtın ha.
Geldi. Ultisi var. Bastı ultiye.
Belki sen kesersin.
Yok sen baksa olacak. Çok iyi BP.
Güzel.
Koş şakalı Sukacı, gözünü seveyim.
Yakalayamam ki bunu. Neyle yakalayayım ya?
Ölmedi mi? Kaçıyor mu dedik? Aha kaçtı.
Ayıya bak ya.
Bir yerde base atıyordur o ya. Burada bir yerdedir. Bir kovalasan acı adamı. Ha topla topla topla.
Tabii.
Koş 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 koş, keselim koş. Ultisi yok, koş.
Dönüp bana teki koyar bu adam ya.
Koş koş koş. Şey niye mi? Q'sun E'sini yeme, bir şey niye mi çocuğun? E at, bir şey at yeterli. Önden kes, kapatıyorum ben. Koş sen koş, kapattım önden. Şimdi mi?
Hı hı.
Hangi şimdi? Burada mı?
Alayım mı kedi?
Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç.
Kaçamıyorum. Stun yedim.
Kill alamazsın, kaç. Sen niye içine girdin ki? Ulti atacaktım zaten çocuğa. Tüh.
Ölmedi.
Oynayalım oraya. Rakip takım oraya oynuyor. Biz de oynayalım oraya. Yavaşça oynayalım oraya. Oo, oraya. Aha güzel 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 güzel.
Çok güzel.
Oyna buraya. Kaylot'u bas.
Çok güzel bu arada.
Bayağı iyi, bayağı iyi. Abi adam flash ile attı ya direkt.
Abi şakasın sen ya.
Öldü öldü öldü.
İtemden şey açıldı biliyor musun Safa?
Öldü öldü öldü. Aldım. İnceyi aldım. Zor maç ya. Ama Kyle bilmiyorum bir şeyler yaparsa şu an doğru itemlere giriyor. Çünkü itemleri biliyor en azından.
O çocuk bak abi.
Farm da yaptı. Ultiyi çok geç attı ama Kog'Maw'a yani. Kog'Maw ölmüş, ulti atıyor Kog'Maw'a. Canı fullken atsa ya Kog'un.
Yani Kog'Maw ulti atsa yetiyor. Görevi o.
Hep ölmüyor. Golü bir hasar yemiyor.
Seni öldürtürsek, seni öldürtürsek Baron gider.
Ha? Kyle oynasaydı keşke oraya. Gel buraya, gel oyna. Buraya oyna, buraya oyna. Kate geldi. Burada bir de Kate var. Nerede? Gitmiş.
Twitch'e baktım da. Burada.
Nerede?
Buradaydı.
Yemiş falan var mı ya? Oynarım ya ben bu canla. Burada bu Avarta. Aa, buraya oyna, buraya oyna. Oyna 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 oyna. Öyle biri geldi ama. O bizimkiler öldü mü?
Öldü. Sanırım.
Ah be. Sen niye erken bölünmedin lan oğlum? Dağıtsaydık ortalığı. Kaybettik buraya. Kog'Maw topa çıkmış. Niye böyle bir şey yaptık burada biz? Ha? Oyunu sattık. Ne yapacağız maç? Top itti çocuk. Hemen ejder almamız lazım hemen. Oğlum, bu çocuk sürekli orman dönüyor lan. Bu ne?
Adam benden yüksek level bu arada.
Kim?
Tamam.
Burada Kate var. Buraya bayağı vurdum ben. Bir şeyimiz var, bir şeyimiz var buraya.
Ben de vurdum da.
Oyna buraya. Oyna buraya. Oha, tek yedim. Sukacı. Oğlum bu rakip, oğlum jungle up çok fazla lan Sukacı, bu ne?
Ben de.
Keselim şunu. Yardım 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 yardım. Tamam. İyi yakaladık ha çocuğu. Pay yiyeceğim ya. Şu sen orman niye dönüyor ki? 12 level kaldı jungle ya.
Kafayı yiyeceğim ya. Kog'un götünde oynayıp R atsa sadece maç kazanacağız ya.
Bilmiyor ya, bilmiyor. 16 level olunca oyunu kazanacağını zannediyor geri zekalı.
16 olunca tek atacağını zannediyor aptal ya. Oğlum böyle adamlar nasıl League of Legends oynayabiliyor?
Ve 500 o 500, 600, 700, 1000, 2000 maç atıyorlar anca öyle oynayabiliyorlar. Onda da sağ sol yapmayı öğreniyor. Tuşlara basmayı.
Kafayı yiyeceğim ya. Bu çocuk şimdi win alacak. Kog'Maw taşıdığı için win alacak. Beyni kullanmıyor çünkü oynarken. Bu abi oynayalım buraya.
Ne yapıyor?
Bu ne abi? Çıktım ben buradan da. Öldü mü Kate? Ölmedi abi. Kazandık mı burayı? Hadi. Hadi abi hadi. Kog'Maw vursun, çok güzel. Win abi burası. Oyna buraya.
Benim klon işe yaradı ya.
Oyna abicim, oyna abicim. Win burası, oyna. Kuleyi aldım.
Baba damage atamıyor, görüyor musun?
Canlara bak.
Bir buçuk bir buçuk vuruyor adama.
Flash attı bu çocuk. Hayır mı?
Kesemedik adamları. Bir buçuk bir buçuk vuruyor.
Evet evet. Kanka ben Kate oynadım da Kate flash attı ya.
Ben çok sinir oldum bu çocuğa bu arada.
Ben bayağı oyaladım içeriği bu arada.
Bu arada Kog'Maw'luyla burayı bitirebiliriz.
Bitirebiliriz oyunu. Bitiririz, bitiririz, bitirebiliriz, bitirebiliriz, bitiririz, bitiririz, bitiririz. Bitiririz oğlum oyunu.
Ama wave'i tek attılar wave'e ya. Wave yok.
Evet direkt girmemiz lazımdı çünkü. Neyse çıkalım ya, giremedik. Direkt girsek bir şey yapardık.
Kayn de doğdu.
Bence buraya oynayalım ya. Şuraya bir pusu atsaydık ya. Abi yine flashlar atıldı ya.
4 saniye ultiye öldük.
Yine flash attı herkes.
Neyse.
Aa vur ona.
Kog'Maw nerede? Tamam.
Aa kay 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 kay. Kay güzel güzel güzel. Oynayalım buraya da enerji yok ki.
İyi bari Kog'Maw. Kog'Maw iyi iyi.
Al abi şunu, al şunu kok. Çık çık kok yapma. Aha güzel. Güzel, box otur, box otur. Hadi box'a. Enerji dayanmıyor ki içeri abi. Sürekli bitiyor enerjim. Bir şey yapamıyoruz. Oğlum Kayle var ya, o kadar çok yordu ki beni.
Dragon var ama. Dragon'a git.
Oyundan soğudum biliyor musun şu anda Skocu? Mentalim patladı yani.
Aa, ben konuşmuyorum işte.
Vallahi mentalim patladı. Başım ağrıdı. Yani adama Koga R bas demekten başım ağrıdı. Harbi diyorum başım ağrıdı yani. Yavaş oynamanız lazım burada. Az yavaş oynayın. Kayle direkt TPL. Adamlarda dis var. Direkt fight başlatıyorlar.
Adamla aramda çok fazla level farkı var.
Vur baboş.
Bak çalar.
Çaldı. Girin buna, girin buna. Gir buna en azından.
Level farkı çok çünkü.
Ama ona tam güzel. Güzel. Buraya oynayabiliriz.
Lan normal değil mi çalması? 4 level, yok 2 level var adamda. Sinir oldum ya.
Öldük.
Güzel. Öldü o da. Tamam iyi. Bitti maç. Nesi lazım maçın?
Hmm.
Biz farm içeceğiz bir çek.
Bitti. Tamam abi.
Rakip takım bu arada yanlış oynuyor. Lissandra'nın engage atması lazım.
Evet.
Voli 1 atıyor abi. Lissandra girecek. Kendi adamları double ulti atacak.
Allah'tan
Lissandra çok safe oynadığı için Voli 1. Lissandra Zhonya var bak. Oynamıyor ama çocuk.
Emma var.
Lissandra oynaması lazım. Oynamıyor. Vur abi Kog'Maw. Gördün mü? Bak.
Yok.
Ben öleceğim ama takım belki bir şeyler yapar. Kestim Kog'u. Buraya oynayabiliriz aslında ya. Kule vursana. Kule vurur. Kule vurdu. Kule vurdu çocuğu. Kog'Maw bir Kayle görse. Hah gör tamam. Güzel. Ona vur, ona vur. Öndekine vur. Öndekine vur. Aynen.
Manam yok, manam yok benim.
Ha bitti bitti. Kog'Maw var oğlum bizde her türlü bir maç. Bak. Voli 1, voli 1 tutmanız lazım. Ölecek Kog'Maw. Kog'Maw öleceksin kanka, ne yapıyorsun? Şuna vur. Kule vur, kule vur. Vur vur vur. Vur. Öldün mü? Lölü vur, lölü vur, lölü vuruyor. Tamam aldık aldık. Lölü vuruyor aldık GG.
Görünmez olup bitirdim ben.
Of yemin ediyorum var ya mentalim patladı. Yani oyundan soğuttu beni Kayle. O kadar kötü ki. Yani çocuğun oyun bilgisi sıfır abi. Bütün takımı zaten Kog'Maw sırtlıyor. Çünkü hyper carry ve adama oynadık yani sırtlasın diye. Yapacağı tek şey R basmak. Kog'Maw canı fullken R basacak. Azken değil. Tek bunu yapması gerekiyor. Ama adam bütün maç farm yaptı. Bütün maç farm yaptı, 18k vurdu. Bütün maç farm yapıp. Hiç farm yapmayıp R atsaydı yine bu kadar vurdu büyük ihtimalle. Kog'Maw 57k vurmuş bakın gördünüz mü? Ben 31 vurmuşum. Çocuk 18 vurmuş. Bu kadar maç. Basit aslında.
Quiet's driving me insane. Silence rattles in my brain. Yeah, I gotta get away. Always waiting for the fall. So I built my towers tall.